Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Taha. Bugün futbol maçı yapacağız. Kanalımda ilk futbol maçı bugün olacak.
Aynen ya. Evet.
Esila, Kayra, Taha ve Çınar takım olacak. Esila, Kayra siz yan yana durun. Top mu kale mi?
Kale.
Kale dediler.
Kale.
Buyurun, top sizde.
Bak Buğlem hakem olacak.
Hangi kaleyi seçiyorsunuz?
Hakemsin sen.
Bu kale.
Bekleyin, gelin kızlar. Ay, gelin bir.
Kızlar.
Bir şey diyeceğim. Hanginiz kaleci arkadaşlar?
Sen bak, hayır ben olamam. Hepsini yerim. Ciddi ciddi yerim bak.
Evet. Bu takımda Kayra kaleci, Esila oyuncu. Şimdi diğer takıma gidiyorum.
Olamam ki.
Merhaba beyler. Şimdi kim kaleci?
Söyleyeceğim, ben şöyle bir şans tanımak istiyorum.
Tamam.
Biz de kaleci oyuncu olsun çünkü zaten ben kızım.
Hayır.
Hayır. Bak şimdi. Evet. Taha kaleci, Çınar oyuncu.
Ne güzel bir bana.
Ve başlatıyorum maçı.
Değişebiliriz ama kaleci oyuncu.
1, 2, 3, başla.
Ya burada.
Başla. Evet, top Taha'da başlıyor.
Kaleci oyuncu var mı?
Yok. Yok. İki takımda da.
Yok mu ki?
Git Çınar git. Offside yok ya.
Evet, hadi bakalım.
Bana doğru lan.
Arkadaşlar bu arada maç 3-3 olunca biter.
Oğlum top oraya atıyor.
Ben sana git dedim ama.
Tamam çıkacak. İleri git sen.
Kayra vurdu.
Oy!
Gol attılar.
Kaleden kaleye.
Lastik top. Kaleden kaleye yok. Lastik.
Yakınından patron.
Evet arkadaşlar, o da doğru, kaleden kaleye yok.
Kaleden kaleye 3 tane atarım.
Tam kaleden kaleye yok. Devam ediyoruz.
Kaleden kaleye yok.
Hadi bakalım.
Ya yiyor.
Kayra aldı eline topu. Arkadaşlar bu arada maç 3-3 olduğunda biter.
Kaçta bitiyor?
3-3. Yani kim 3 olursa bitti maç.
İleri git ya.
Kara 2 saat bekliyorsun, adam geldi işte. Allah Allah.
Top Esila topu. Gol! Esila ve Kayra gol attı. Beyler üzülmeyin. Devam ediyor maç yani bu. Sonuçta 1-0.
Oğlum amına.
İyisiniz, iyisiniz.
Çınar bizde kaleci. Ya oğlum ya.
Ve kaleleri değiştiler. Çınar kaleci, Taha ise oyuncu.
Hızım iyi. Driblingim iyi. Allah Allah.
Oyuncu.
Bak
Esila gol attı.
3 tane. Senin de penaltın kötü o ara.
Beraber.
Top Taha'da şu anda. Ve dışarı attı Taha.
Ben yerim ama bak.
Evet. Bu takımda da değişti. Esila kaleci, Kayra oyuncu arkadaşlar.
Ben yiyeceğim hepsini bak.
Devam ediyoruz. Taha aldı topu. Atıyor mu? Kayra çok güzel. Kayra'dan, ay Taha'dan güzel bir çalım.
Uzat.
Kayra aldı topu.
Bana bak, verebilirsin.
Tağda. Top Tağda. Kayra aldı. Şöyle.
Hakem geliyor.
Ve dışarı gitti top.
Hadi yanımda.
Aldı. Top burada. Top Taha aldı. Kaleye mi döndü? Dönmemiş. Top hala Tağ'da. Arkadaşlar Taha gole gidecek gibi duruyor. Esra eline mi aldı? Almadı. Oyun takım arkadaşına pas verdi. <laughs> Ne oluyor orada göremiyorum. Kayra dışarı atıyor. Kaleci Çınar başlattı, takım arkadaşına verdi. Kayra. Kayra öyle yok ama. Aldı Çınar eline.
Geri pas yok.
Esila aldı eline arkadaşlar. Fırlattı takım arkadaşına. Takım arkadaşı, takım arkadaşı. Kaleciye bak sen.
Açılmak yok. Açılma bak.
Oğlum hemen topu nasıl alayım?
Dışarı mı? Dışarı değil mi?
Annem.
Aldı. Top Tağ'da. Oo, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Faul var. Kayra sarı kart.
Kayra.
Kayra sarı kart yedim. Maça devam ediyoruz.
Gol yemekten kurtardı. Kırmızı kart büyük gol.
Penaltı mı?
Evet.
Ta penaltı kullanacak.
Ay Kayra yersen bir şey deme, tamam mı?
Yok.
Ha lütfen.
Sağ penaltı kullanıyor. Esila dışarı. Esila kurtardı topu. Kurtardı Esila topu.
Vurmak için dileniyorum oğlum ya.
Çınar birazcık sinirlendi. Takım arkadaşı aldı topu. Gole mi gidiyor? Dışarı mı? Değilmiş. Tamam. Gole mi gidiyor?
Vur eline. Git.
Hayır, açılamazsın.
Gidemezsin sen. Git biliyorum biliyorum.
Tamam.
Top Tağ'da. Ta gole mi gidiyor? Kayra aldı topu Kayra. Kaleci. Direkt.
Eskidenki maçlar geri döndü ya. Eskiden sürekli maç yapıyorduk, hatırladınız mı?
Top Çınar'da. Attı. Kayra.
Hadi Kayra, yaparsın, güveniyorum. Gol.
Değil direkt.
Direkt. Direkt oldu. Gol değil arkadaşlar.
Tamam, iyisin iyisin, gel. Kayra.
Top Çınar'da.
Ben futbolda orada taşa vurdum.
Ne oldu?
Taşa 4 tane.
Hani?
Bilmiyorum.
Ayağa kanıyormuş Çınar'ın. Ben arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar baktık sadece soyulmuş, hiçbir şey yok.
Oğlum nasıl sıçramayayım?
Evet, devam.
Geç.
Çınar verdi topu takım arkadaşına. Kaleci tişörtünü fırlattı.
Ben oğlum agresif oldum.
Top Taha'da.
Taç yok.
Taç yokmuş. Devam ediyoruz o zaman. Taha'da top şu anda. Gole mi gidiyor Taha? Taha gole mi gidiyor? Kaleci Esila. Ne oldu?
Ya düşürdü bilerek ya. Tekme attı.
Ben faul vereceğim.
Sarı kart. Ama bundan sürekli şey olan ben alıyorum.
Evet. Penaltı veriyorum.
Kırmızı kart.
Hayır hayır, penaltı verdim. Kırmızı kart vermeyeceğim. Penaltı verdim.
Bir dakika. Gel sen yerim. Bir şey olmaz, atarsın ha. Bir değişiklik yapacaksan.
Bir dakika.
Gel sen.
Evet, Taha şimdi penaltı kullanıyor.
Taktik taktik.
Az geliyorum penaltı olduğu için.
Taktik taktik ağaç taktiği. Ya tamam lütfen ben vurayım oğlum.
Ve dışarı. Taha topu dışarı attı. Top Esila'da. Takım arkadaşına verdi. Gol! Evet. Esila ve Kayra ikinci golünü attı.
Çok mutluyum. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Dur dur. Kayra ikinci gol. İkinci gol.
Ben de kaleye geçiyorum. At at. İşte penaltı atamıyorsun diyorum, ben daha iyi vuruyorum.
Birazcık kavga ettiler. Her neyse, devam ediyoruz.
Şimdi videodayım.
Boy ya gel.
Dışarı. Evet, top Esila'da. Arkadaşlar flaşı açtık. Kamera koy.
Sen değme.
Ben topa değmeyeceğim arkadaşlar.
Hadi.
Güzel bir çalım. Ve kaleci Çınar.
Bir tane de beş. Gel gel bir tane de beş.
Kaleci.
Vuruyorum bir de. Sus lan. Aha ananı.
Ve köpeğin oraya gitti. Arkadaşlar topumuz çok yanlış bir yere gitti.
Kral ne yaptın? <laughs>
Evet arkadaşlar, topu aldık. Şimdi bahçeye geri dönüyoruz. Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki maç 2-1. Eğer Esila ve Kayra bir gol daha atarsa maç bitiyor. Evet, Esila da geldiğine göre Esila kaleye geçti. Devam ediyoruz.
2-1.
Yo, 2-0.
Aa.
2-0 arkadaşlar, biliyorsunuz ki.
Abi ikinci golü nasıl attım? Sana beşlik, Çınar abiye beşlik.
Ne yaptın?
Ben sana geçireceğim yakında sonrakinde.
Evet arkadaşlar, top Taha'da şu anda.
Bak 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 ne yapayım? Tutuyor işte. Hiçbir şey yapmadım kendime.
Bak burada gerçekten bir şey yok.
Tamam şuradan geçti.
Kalk.
Gol değil.
Evet, Esila başlatıyor.
Zararı bizde karşılanıyor.
Sakatlamadan sakin bir şekilde alabilirsin. Güveniyorum sana, hadi.
Ah!
Hadi, hadi.
Lan!
Yemedi. Değil.
Dışarı gitti arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum al!
Kaçta bitiyor?
3.
3 mü çok az değil mi?
Kanka hava karardı.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Gol!
Göbeğe vuruyor. Ona bakılırsa benimki de buradan geçti gol. Gol.
Ama gol oldu.
Saymadım.
Ama gövdesi
Buradan geçti.
Hayır, o şuradan geçti.
vuruyor.
Bakın gerçekten.
Tamam bir o zaman bir şey söyleyeceğim.
Lan buradan geç.
Azıcık kalecilerle ve oyuncular değişsin.
Geçti.
Hayır hayır, maç bitti bitti.
Gol duruyor. Değil.
Arkadaşlar
Maç devam ediyor.
kaleciler ve oyuncular değişebilir mi? Ta kaleye. Evet.
Kayra kaleye.
Kayra kaleye geçiyor. Esile oynuyor.
Salan da acemiyim. Değil mi?
Geçer misin yerine?
Oğlum ben en azından futbola gidiyorum he.
Tamam hadi başlat.
Neden girdim biliyor musun?
Kavga etmeyin, hadi başlatın.
Turnuvaya.
Ta başlatıyor.
Turnuvaymış. Ben Kara Elmas Spor'a gideceğim Mustafa'yla.
Evet, top şu anda kimde? Çınar'da.
İtekliyorsun kardeşim.
Lan itmiyor.
Ve gol!
Vallahi geçti.
Hayır hayır, goldü o.
Gözümün önünde geçti.
Hayır hayır, ben de gördüm golü. Evet. Çınar ve Ta ilk golünü attı.
Oradan içme.
Çakın.
Su içmeyeceğiz.
O suyu aç.
Çak. Gol attınız, çak.
O suyu açmayın lan. He he. Güzel gol attık. Ben ona göre iki tane attım, saymadınız.
Evet. Top şimdi Kayra'da. Kayra verdi Esile'ye. Bak.
Hadi geçersin. Çok iyi. Hayır.
Kameraya müdahale yapmayalım lütfen.
Dibimize girme o zaman. İleri geç bu sefer.
Kanka ileri geçince önümü kesiyor.
Gel. Gel. Adam.
Yarasa var.
Kayra aldı topu. Top Esila'da şu anda.
Hadi. Geçersin. Hadi.
Oğlum sol ayakla vuramıyorum ki.
Yamuk ayak Esila.
Ya sol ayak.
Evet, Çınar başlatıyor.
BS oynayak akşam.
Tamam.
Akşam evde mi BS'yle?
Demin taç yok diyordunuz. Allah Allah.
Şimdi eklendi.
Sen oradan şeye kadar attın.
Koş Rum, koşsana.
Top Çınar'da.
Çınar geri dönebilirsin.
2-2 olacak.
Geri geri geri.
Hadi. Gol!
Gol! Evet. Kayra ve Esila gollerini attılar. Bitti maç, çak. Kayra sen de çak.
Kaleden kaleye.
Çak.
İki golü vermiyor. Kaleden kaleye. Kaleden kaleye. Kaleden kaleye ya. Kaleden kaleye.
Arkadaşlar ben çok yanlış anlamışım. Yine gol değilmiş. Çünkü kaleden kaleye.
Ne? Oha Esila. Kaleden kale.
Kaleden kale.
Ne alaka?
Unuttum.
Ben vurdum.
Evet.
Ben vurdum ona.
Kalenin hizasında da vuramıyor.
Ya tamam da ama gerçekten Esila oyuncu.
Kanka kalenin Kanka şurası kalenin hizası mı ya?
Kanka kalenin hizasından da vuramıyor bunu.
Allah için ya.
Evet. Evet.
Ama bakın öyle olmaz gerçekten. Esila oyuncu.
Ya kaç kere gol olmaz?
Nasıl olmaz? Yok. Bura mı kalenin hizası?
Tamam. Siz haklısınız, biz yanlışız.
Evet doğru.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Çınar.
Abi kalemi çıkartıyor ikidir ya.
Gel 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 gel.
Ne yaptın? Bir kere yaptım.
Çıkabiliriz çıkabiliriz gel.
Hazır.
Hadi vur.
Ya.
Vur.
Kayra topu eline aldı.
Hocam ya. Ayağıma toprak girdi ya.
Oğlum ben sana bir kere yaptım.
Ben birazcık haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Ver şunu ver. 20 kere mi yaptım? Ya takım mı tutuyorsun hakem ya?
Söyle.
Hayır ya, tutmuyorum.
Hadi.
Helal sana.
Değil. Ayağıma toprak toprak iğrenç ya.
Sen girme.
Yeni ayakkabımı giyeyim Çınar. Ben kanka sen de şey yapıp duruyorsun.
Ya çık hakem.
Ya
Ya. Çık. Gel gel gel. Çınar. Vur. Tamam tamam.
Ayağım. Kaleye dön.
Ya ben seni itmiyorum.
Abartma ya.
Kendin düşüyorsun. Ya bastı omuz ya omuz ya.
Dön.
Abartma ne ya? Hey geçirme ya.
Hadi.
Oha amına.
bak.
Böyle.
Esila ve Kayra taktik yapıyor. Çınar ve Sağda taktik yaptı.
İleri adamlar biz atak derken ileri koşun.
Taktiğiniz iyi mi sizce?
Çınar.
Atak derken defans.
Çınar taktik bu şey için geçerli.
Diğer adam arada kaleye vurdu. Rastgele gol oldu.
Burada yapacağız. Sana pas vereceğim. Biliyorsun da.
Sana şöyle olsa kale.
Evet, taktiklerini az çok öğrendik. Şimdi bunların taktiklerini öğrenmeye gidiyoruz. Taktiğiniz ne?
Taktik yok. Taktik var, ben
Yok mu?
Yok.
söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Taktiğimiz biz atak derken.
Çınar kaleye geçti. Tamam o zaman sen de sen de sen de ben de kaleye geç.
Açıkta. Oğlum açılmadan kalecisin.
Abi açılamaz, hayır. Gol olsa da saymam. Gol.
Gol oldu.
Gol açıldı ama bildiğin kaleye geldi kaleci ya.
Hayır. Ama gol gol ta attı.
Al atarız. Ya o zaman ben de gel buradan.
Atarız.
Öyle.
Taktik.
Ve skor 2-2.
Ya at ya.
Skor 2-2, atan kazanır.
Vur ileri.
Hey!
El yok.
Hayır.
Ben kaleciyim.
O zaman niye açılıyorsun?
Ben de oraya yarı sahaya açılabiliyorum.
Evet, yarı sahaya açılabilir.
O çizgiye kadar demire.
Arkadaşlar 2-2.
Hala bundan sonra kaleye geç. Gol atarlarsa.
Vur ileri.
Yeni çıktım.
At at at.
Koş.
Helal yavrum. Hadi be.
Bana ver, bana verebilirsin bak.
Çok şey gitti.
Bana ver.
Esile sol ayağından vuramıyordun.
Geliyor. Evet, vuramıyorum.
Kolaysa sen vur dedim. Al vurdum.
Çok bir şey becerdin ya.
Evet, evet.
Hayır, yer değiştirek mi? Ben kalede çok gol Ya gol yedim gol.
Hayır. Ya yeni çıktım ya. Ne kim ta? Heh. Oğlum çok karanlık oldu.
Tam bir daha gol yersek şey değiştiririz.
Gol yersek maç bitiyor.
Evet. Ne ara iki oldunuz?
Evet, az önce attık.
Yiyorduk.
Az önce attık.
Abi ya. Ve ben attım bir de.
Benden bak çekilin.
Hayır, lütfen elinden geleni yap.
Sonra Çınar Bey'e beğendiremiyorum.
Hayır. Bak bana verebilirsin bana.
Buradan az iyileştirelim.
Geriye oyna. Hadi. Gol!
Değil.
Değil. Zaten sen diyor.
Ya yer mi değiştirsek? Hayır, ben kalede çok kötü. Yiyeceğiz yiyeceğiz.
Evet, şimdi Esra takım arkadaşına verecek.
Bak bana o dönebilirsin. Geliyor adam bak. Ya.
Korner. Çıktı korner.
Evet, korner.
Tamam.
Kaleci açılabilir.
Belki yer mi değiştirsek?
Tamam çık.
Tamam. Biz Kayra'yla değiştik <laughs> yıllardır.
Evet, Kayra şu anda.
Ama bir golem ne olursun şuraya getirmem lazım. Çok azıcık ileride. Ey! Ey!
Değil ya.
Ey!
Korner bir daha korner.
Ya abi başlayın.
Hakem burasına çarptı.
Gol benim.
Ben görmedim, bir şey demeyeceğim, korner veriyorum.
Hayalim Hayır. Oğlum hayır ama ya. Ben kaleye geçersem gol yiyeceğiz.
Hayır. Hadi be. Ayağım kaydı.
Abi bana
İyiydi.
bak ben kaleye dönüyorum.
Ben yarı sahaya kadar açılabiliyor mu?
Çınar açıldı, şuraya kadar açılabilirsin.
Topla. Açılabilir mi?
Hayır.
Açıldı Çınar ama.
Elinde topla açılamaz ama. Tam kale Kayra. Aldı eline.
Yavrum.
Ve gol! Bu maçın.
Ya değil, benimki de goldü ya.
Hayır, gol. Bu maçın kazananı Çınar ve Taha oldu. Bakın. Bakın bir görüşlerinizi alayım. Bakın. Görüşlerinizi alayım.
Kolaydı, ağlattık.
Ne yaptılar? Başlarım ben böyle ya.
Bir bana bak, bir bana bak böyle. Böyle.
Kaç turdur gol atıyoruz saymıyorsunuz.
Böyle.
Tur sonunda Kayra ağladı, Esila üzüldü de. Ama bak biz bu maça başlarken ne dedik? Kazanmak da var, yenilmek de dedik.
Ya bana ne ya, hile yapıyorsunuz.
Kayra bağırma.
5 tane golüm var, hepsini de saymadınız.
Arkadaşlar bu maç birazcık karışık oldu ama yendik. Her zaman Taha Emir yener. Neymar Junior.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kazanmak da var, yenilmek de var.
Bana bakın. Arkadaşlar bana bakın.
Görüşürüz.
Bu biraz hileli gibi.
Geçiyor ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Rakip biraz şey oldu.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Benim fikrimce hiçbir adillik yok burada. Biz kaç kere gol attık, hiçbirini saymadılar. İki kere golü ne zaman attılar onu bile bilmiyorum. Birinci golü hadi anladım. İkinciyi ne zaman attılar onu bile bilmiyorum.
Oğlum benim golümü de saymadılar.
Kesinlikle saymıyorum bu maçı.
Sonra 3 golümü de saymadılar.
Hani
Arkadaşlar ben açıklama yapmak istiyorum.
kazanmak benim gözümde biz her zaman.
Arkadaşlar herkes kendi gözünde kazandı zaten. Kazanmak da vardı bu maçta, yenilmek de vardı. Görüşürüz.